Değerli izleyenler, arkamda gördüğünüz yapı Bolu'nun Gerede ilçesinde tarihi Kiliseli Tüccar Han. Hanın restorasyonu tamamlandı. Butik otel ve ticaret merkezi olarak hizmet verecek yapının bölge ekonomisine katkı sağlaması bekleniyor.
Tarihi Kiliseli Tüccar Han, Bolu'nun Gerede ilçesinde Bizans döneminden kalma ilk ticaret merkezlerinden biri. Çökme noktasına gelen handa bir süredir devam eden restorasyon çalışmalarında sona gelindi.
Bizans dönemine ait olan bir handan bahsediyorum. Burası göreve geldiğimiz günlerde çok metruk bir alandı ve burası İpek Yolu üzerinde olması da bu hanın aslında önemini bir kat daha ortaya çıkarıyor. Büyük bir emek sarf ederek burayı yeniden eski hüviyetine kazandırdık.
Restorasyon çalışmaları yapının tarihi dokusuna sadık kalınarak yapıldı. Han, üst katları butik otel, alt katları ise ticaret merkezi olacak şekilde yeniden ayağa kaldırıldı.
Burası yöresel ürünlerin satıldığı bir yer olacak. Yine iç turizm ve dış turizm açısından insanların buraya gelip burayı ziyaret edecek. Dışarıdan gelen misafirlerimize hizmet verecek.
Tarihi hanın önümüzdeki günlerde hizmete girmesi bekleniyor.